Ey hak yolcusu derviş kardeşim! İşte üstadımız Abdülkadir Geylani'nin Gunyetü't Talibin ve Fütuhul Gayb eserlerinden doğrudan siz dervişanına hitap ettiği hakikat incileri. Gunyetü't Talibin'den bölüm Saliklerin Adabı. Ey oğul! Dervişlik altın leğende yıkanmak değil, ateşte yanmaktır. Şu dört şeyi asla ıskalama. Zamanının kıymetini bil. Her nefesin, son nefesinmiş gibi kıymetlidir. Seher vaktinde gecenin son üçte biri uyanık olanlar, Rahman'ın davetine icabet eder. Kalbinin sesini dinle. La mevcude illallah. Allah'tan başka varlık yoktur hakikatini zikr ile kalbine nakşet. Dilini koru. Boş söz kalbin pasıdır. Ya hikmetli konuş ya sus. Zira suskun derviş şeytanın tuzağına düşmez. Nefsini aç bırak. Miden dolarsa fikrin kararır. Helal lokmada bile az ye. Oruçlu gibi yaşa ki ruhun aydınlansın. Unutma, sırtını ölüm yastığına yaslayan derviş, dünyanın cazibesinden kurtulur. Gunyetü't Talibin, Cilt bir, Bab, Adabü's Salikin. Fütuhul Gayb'dan yedinci Vaaz. Dervişin çantasında ne olmalı? Ey yoldaş! Çantan üç şeyle dolsun. Bir mushaf, hak kelamını özüne rehber kıl. Bir tesbih, zikrini daim kılmak için. Bir kırık kalp, Ya Rabbi, aciz kulunum diyebilmek için. Sakın çok eşya yükleme sırtına. Derviş, kuş gibi hafif olmalı. Mal biriktirenin gönlü kararır. Bil ki dervişlik kapı kapı dolaşmak değil, tek kapıya Allah'a kapanmaktır. Yama giysi değil, gönül yamalamaktır. Sadık derviş, hırkası yırtık da olsa, kalbi tamirden geçmiş olandır. Hakikat çiçeği ancak kırık gönül toprağında biter. Özüne söylesin, Gunye'den bir ikaz. Ey derviş, şu üç hal seni yoldan çıkarır. Ameline güvenmek, çok ibadet ettim demek, kibrin tuzağıdır. Manevi hallere saplanmak, keramet gösterişi, şeytanın mihridir. Şeyhini putlaştırmak, o da bir kuldur, rehberdir, maksut değil. Yolunu La ilahe illallah nuruyla aydınlat. İşin zor, yol uzun ama Hakk'ın rahmeti yakındır.